Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle istiridye mantarından güzel bir yemek hazırlayacağız. Özellikle suda beklettiğim, temizlediğim istiridye mantarlarım bu şekilde. Biliyorsunuz lezzet açısından gerçekten çok güzel bir mantar. Bunun yapım aşamalarına geçeceğiz. Geçmeden önce ben yıkadım. Suda beklettim önce tabii ki. Yıkadıktan sonra da elinizle biraz sıkmanız lazım ki biraz suyunu salmasın. Hani o içinde biriken o suyunu bırakması için şöyle biraz sıkmanız gerekiyor elinizle. Şöyle. Arkadaşlar bütün mantarlarımın suyunu öncelikle bir elimle sıktım. Bayağı bir su çıkıyor çünkü içerisinde. Hani pişirme aşamasında çok fazla sulanmasını istemezseniz bu şekilde yapmanızı öneriyorum ben size. Bu yemek için gerekli olan malzemeler şöyle: kabuğunu soyduğum iki orta boy patates. Sonradan üstüne dökmem için rendelediğim kaşar ve biraz tuz ve yağ koyacağım üzerine. Sadece malzemelerimiz bu kadar ama lezzeti şahane. Şöyle baş kısımlarını ben zaten atmıyorum. Bunları da içerisine koyuyorum. Ayrı bir lezzeti oluyor. Şu şekilde çok fazla inceltmeyin çünkü piştikçe daha çok küçülecektir.
Tatlı kaşığı da karabiber döküyorum üzerine. Özellikle de tadını gerçekten çok güzelleştirecektir. Bir tatlı kaşığına yakın tatlı kırmızı toz biber ekliyorum. Ayrı bir lezzet veriyor. Bir tatlı kaşığına yakın da kekik ekliyorum. Şu şekilde. Şimdi bunları bir güzel harmanlayalım tekrardan. Tabii mantar piştikçe sulanıyor biliyorsunuz. Çok fazla yağ koymayın. Çünkü bu yemek yağı çok fazla sevmiyor. Yemeğimizi. Üzerine de şöyle çeyrek su bardağı kadar da bir su dökelim. Şöyle diplerden şu şekilde. Zaten mantarın da kendi suyu olacağı için, sulanacağı için çeyrek bardak su yeterli olacaktır. Ben bunu önceden ısıtılmış fırına atacağım. Piştikten sonra da sonradan da rendelediğim kaşarı üzerine ekleyeceğim. O şekilde yemeğimiz hazır olacak. Bu arada arkadaşlar yemeği yaptıktan sonra en son üstüne de şöyle parçaladığım tereyağlarını koyun. Tereyağı da ayrı bir lezzet verecektir. Şöyle küçük küçük doğradığım tereyağlarım var. Bunlar pişince daha lezzetli olacaktır. Evet arkadaşlar, önceden ısıttığım 200 derecelik fırına yemeğimizi atacağız şimdi. Şöyle yemeğimiz girdi. Ortalama bir yarım saatte pişecek. Sonradan çıkartıp üzerine kaşarları ekleyip kaşarların kızardıktan sonra da yemeğimiz hazır olacak. Yemeğimi çıkardım. Bunun üzerine şimdi rendelediğim kaşarları gezdireceğim.
Ve bunu tekrardan fırına vereceğim. Fırından çıkarmış haliyle servis yapacağız beraber. Şöyle arkadaşlar, kaşarlı haliyle yemeğimiz çıktı fırından. Bunu şu şekilde servise alalım. Çok sıcak. Şöyle yapalım. Gerçekten yanına bir çorbayla sunabileceğiniz çok güzel bir yemek. Lezzeti harika. Kesinlikle tavsiye ediyorum denemenizi. Şu şekilde. Yemeğim hazır arkadaşlar. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Bir diğer sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.